Evet.
Ay, ölüyorum açlıktan. İnan.
Patates güzel ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor bunlar be?
Sus sus sus.
Çenesi de düşük.
Ha, tabii biz de ta aradık aradık burayı mı bulduk?
Safiye şuna biraz tuz ek.
Tuz mu? Ayol bir tane tuz var ama şeker midir tuz mudur bir türlü ayırt edemedim.
Şöyle ağzına. Elini ıslat.
Bir ele ben baktım da. Baktım bir de siz bakın. Tuz değil mi? Ha, iyi. Ama çok tuz diyorsunuz. Bir de bunun üstüne şey olsaydı ketçap. Ketçap da yok ya.
Ben domates, ketçap falan yemem.
Ha, sade yersin.
Ay, bismillahirrahmanirrahim. Aa, saçları ağzıma giriyor.
Ağzına gel. Bugün ne güzel bir gün geçirdik ya. Çok.
Maşallah.
Vallahi. Bayağı şaka maka yani şeyin sonuna geldik değil mi?
Bir ay nasıl geçti ya, değil mi?
Aman sus.
Bir gün gibi. Ama efsane ağırlandık. V I P. Dünya jet seti gibi ağırlandık yani.
İnşallah seneye yine devam olur.
Ya doğru.
Bu sefer bizi tropikal adalara götürürler Bülent'ciğim. He?
Siz kendi başınıza nereye gidiyorsanız gidin.
Gelmeyeceksin mi?
Aa, siz gelmeyecek misiniz?
Aman.
Ama özlersin bizi.
Neden?
Hiç özlemem.
Sizsiz olmaz.
<laughs>
Aa, beni özlemeyeceksin mi?
Yo, ben seninle konuşurum akşamlar. Ne oldu kız? Anlat bakayım.
<laughs>
Banu ne yaptı? Öteki ne dedi?
Banu.
Yönetmen bilmem ne oldu?
Biz, biz alıştık artık beraber. Üç hanım.
Bu üçlü asla ayrılamaz artık.
Tabii dördü.
Dördüncüyü biliyorsun Bülent Hanım ne yaptı?
Gitti.
Niye bizi erken bıraktı gitti onu anlamadım bir gün önce.
Yani onun pek aslında sahnesi de yoktu. Yani en son işte bu vardı.
Evet.
Onun da
Ce-
gitti ya.
Evet evet belki.
cesaret edemedi herhalde. İnce ama sopa gibi olduğu için belki de bikini giymeyi cesaret mi edemedi?
Yok canım, olur mu kalem gibi.
Yok canım bir işi çıkmıştır bir gün önceden.
Anne kalemi ya çok yani kalem gibi tamam da biz imreniyoruz kalem diye ya o kadar zayıflık da istemem
Bir gün
Ha ben imrenmiyorum.
yani.
Benim böyle bir problemim yok, derdim yok. Hatta ben e, iftihar ediyorum. Öyle olsa onu durmadan yanımda taşır mıyım? Aynı anda e, mukayese veriyorum.
kalem.
Hiç benim öyle komplekslerim falan
Aynen. O
Hele benim
yoktur.
bir kere çok kuru yani çok kuru.
sıfır.
Ay ben biraz
Sıfır ego.
E ama güzel bacakları falan her şey.
daha böyle biraz daha biraz daha böyle balık eti ba.
Yok. Güzel kız maşallah. kırk bin kere. Ay ne
Ya kadın kadın olur.
Ay ben hiç kıskanmam.
kıskanıyorsun sen be?
Ben hayatımda hiç kimseyi kıskanmam.
Aa, kızı kıskanmaya başladın sen yine Burcu'yu.
Ay amma kız ha, kırk beşlik kız yani.
Aa sen de. Aa, sen de nereden kırk beşlik olur mu daha kırk yaşında kız?
Aa, kırk beş yaşında. Ne kırkı? kırk beş.
Tabii.
Sadece önemli değil, yaş.
Ay.
Göründüğü yaş önemli değil
Ha.
Ama mühim olan kırk beşte de öyle dipdiri kalabilmek de çok önemli yani.
mi Bülent? Evet, spor yapıyor, doğru.
Pardon. Ben ki bilmiyorum kırkını kırk beşini.
Ay şunu vereyim senin şu gözünün önüne de al bunu
Ben daha ufak zannediyorum.
Aa!
ye. Şapkandan bir yere öldüm bittim senin.
Ay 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 sen ye, sen sen yemeden yaşayamazsın bir dakika.
Al. Aa, ne münasebet, buyur al.
Ay hayır. Sen başımıza başımıza neler getirdin?
Patates ye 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 patates. Patates ye ye patates gibi oldun al.
Unuttun, zehirlendik, zehirlendik.
Ne al?
Potato sensin, patates.
Safiye gel.
Canım.
<laughs> Kurtar beni biraz.
Ne yap ya?
Aç ağzını.
<laughs>
Aç o haraç ağzını.
Oo, oo.
Tut beni yeni tut. Hadi.
Tuzlu.
Oh kurtarıcım.
Sen alırsın alırsın hadi.
İşte böyle.
Yut.
İşte bana dokunursun meleğe, böyle görürsün gününü.
Ay vallahi ölüyorum.
Ha? Ne yaptın ya patates?
Ayol daha gelemedik mi çocuklar? Kör,
<laughs>
Ay o tırnakların da girdi ağzıma.
kör kandilinde zaten hiçbir şey görmüyorum.
O tırnaklar da girdi içime.
İyi olmuş.
<laughs> Ay.
Oh, sefam olsun.
Zaten takamadım. Bir taksaydım en sonunda ağzıma doğru gitti.
Tabii ya. Küçük dilini alırdım vallahi ağzından.
Sen şimdi bu güzel ellere kıskanma, tırnakların girdi falan. Ne biçim laf öyle? Her şeyi kıskanıyorsun. Kabul et. Kabul et. Yani o güzelim ellere şimdi laf söyledin.
Ya sen var ya sen kend, sen kendinle bir mi tutuyorsun beni?
Sen var ya sen... Ay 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 anneciğim o.
Ruhun kıskanç.
Ay senin sen ben hayatımda böyle bir şey görmedim Bülent Hanımcığım.
Aa, <laughs> dua ediyor. Ya bunun şapkası beni öldürecek.
<laughs> Kıskan evet evet kıskandı.
<laughs> Ay görüyor musun? Şiddettiriyor görüyorsun ya.
Kıskandı bebeğim, kıskandı.
Şapka ne oldu?
Göster şeylerini şöyle şöyle kıskandı.
Yani ayol gecenin bir vakti şey mi takılır, şapka mı takılır ben anlamadım. Bak ben
Ben Bülent, ben
Ama kusura
böyle yol tak.
Bülent Hanım'a, ben Bülent Hanım'a, ben Bülent Hanım'a,
bakma şeydeyiz. Yani dışarıdayız.
Ama gece gece olur mu ya?
evet Bülent Hanım'a şıklık gösteriyorum.
Anam şıklık mı öğreteceksin?
Ha, estağfurullah bak şimdi.
Şıklığın kitabını yazar o.
Yok teknedeyiz, kusura bakma takılır.
Hayır. Heh.
Şimdi
Takılım ama gece oldu.
Gecede takılır.
gecesi gündüzü onu ben bilemem de yani takılır.
Bu bir şıklıktır.
Ben niye takmadım?
Ayrıca artist insanlar e, normal e, çok ayrıcalıklı bir e, şey e, sergilerler,
Niye bana takmadın?
Bravo ser.
durum sergilerler.
Bravo.
Giyinmek lazım diyorsun.
Kusura bakma yani.
Ne sergilerler gerçekten, bunu öğrendiniz mi hanımefendi?
Ama benim bildiğim
Sen niye takmadın şapkanı?
ne bileyim bana böyle uçar diye, bu rüzgardan uçar dedi.
Şimdi o takmadı ya.
Uçsaydı.
Uçsa, ama denizden çıktık.
Şimdi o taksaydı Bülent Hanımcığım bu lafları etmeyecekti bebeğim.
Hayır benim önümü kapatıyorsun da ondan.
Ay ay ne olur sen sen gözük bebeğim.
Sen maşallah bak.